Arzu, dünden beri arıyorum.
Ne oldu Cengiz?
Olanları duymadın mı? Bak şimdi bir işim var ama bir iki saate şirkette olurum. Konuşmamız lazım.
Bugün değil Cengiz.
Arzu yapma. Selim'le Melisa...
Cengiz lütfen. Bugün değil.
Anne, ben Selim'i çok seviyorum. Yanlış bir şey yapmadım. Ne olur, ne olur bir kere de biriniz beni anlayın. Ben onsuz nefes alamıyorum. Selim olmadan her şey eksikti. İlk defa, ilk defa nefes aldığımı hissediyorum. Ne olur sen beni anla. Ne olur. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim anne. Anne. Hadi Selim, hadi aç şu telefonu.
Açmıyor değil mi seninki? Tam da düşündüğüm gibi. Her zamanki Selim işte. Kaçacak yer arıyordur şimdi. Belki de çoktan Cennet'in kollarına düşmüştür.
Ne yapıyorsun sen ya?
Sana yardım ediyorum Melisa. Zaman aleyhinde işliyor, farkındasın değil mi? Selim'i gerçekten istiyor musun?
İstiyorum, evet.
O zaman oyun başlasın.
Melisa yapma! Yapma Melisa, sakin ol lütfen. Arzu! Abi yetişin! Arzu! Abi yetişin lütfen! Melisa sakin ol. Yapma! Melisa!
Melisa dur. Dur ne olur yapma kızım dur.
Dokunmayın. Dokunmayın bana, dokunmayın.
Kızım dur.
Ben yanlış bir şey yapmadım. Selim beni seviyor. Ben Selim'i seviyorum. Selim...
Tamam anneciğim, anneciğim, anneciğim sakin ol ne olur. Ne olur sakin ol lütfen. Dur. Ne olur sakin ol prensesim.
Niye? Niye yapıyorsunuz bunu bize? Niye? Ne yaptık biz size? Ne istiyorsunuz bizden? <laughs> Ne istiyorsunuz bizden?
Tamam kızım. Tamam geçti prensesim. Geçti annem. Geçti. Geçti yavrum sakin ol ne olur. Ne olur.